Merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bol yağışlı bir 9 Mart'tan hepinize sevgiler. Şimdi çabuk çabuk şunlardan toplayıp içeriye gideceğim. Bunlar neydi? Geçen gün göstermiştik. Pancarın tohum olacak yerleri. Tohum haricinde bıraktıklarımızı biz toplayıp bunları bu zamanda şöyle bunları kızartıp ya da kavuruyoruz. Bu pancar çiçeğini. Hatta pazarda kadınlar da satıyor bunu. Pazarcı kadınlar satıyorlar. Şimdi sizinle bunu öyle toplayayım. İçeride birazcık kızartalım bakalım. Onu göstereceğim size. Tohum olabilecekleri bırakıyoruz seneye tekrar yenisini ekebilmek için. Ama bunlardan tohum olmaz. Bunlar iyi değil. O yüzden şöyle toplayacağım onları. Sizlere de göstereyim. Bu kara lahana arkadaşlar. Kara lahana çiçeği. Giresun ve çevresinde çok sevilir bu. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi kavurmasını yaparız, kızartmasını yaparız. Şurada da var, onu da alayım. Şöyle. Bugün çok yağmur var arkadaşlar. Sanki gök delindi. Sanki gök delindi. O kadar çok yağmur var. Sisli puslu bir Giresun günü bugün. Şurada da var. Onu da alacağım. Biraz da döktüm galiba. Şuralarda. Çok lezzetli oluyor bu. Kara lahananın başka bir lezzetli hali arkadaşlar. Ot olunca biz her çeşidinden faydalanıyoruz otların. Bol yağmur aldığı için Karadeniz otumuz da bir o kadar çok oluyor. Arkadaşlar. Şunu tohum olarak bırakacağım. Böyle gelişmiş, güzel duruyor. Ama bundan tohum olmaz. Onu da alayım. Evet. Şurada da var.
Bakalım buradaki lahanalarımda var mı tohum? Henüz burada olmamış. Buradakileri de toplayıp da arkadaşlar Ramazan'da yemek için sarma yapıp buzluğuma koyacağım. Fakat şu an değil, çok yağmur var. Evet, sizlere bir de memleketimin bugünkü hallerini göstereyim şöyle. Arkadaşlar gayet yağmur, yağış, rüzgar. Şu karşıda deniz görünüyordu. Şimdi hiçbir şey yok maalesef. Sadece duman gelmiş. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır dedikleri böyle bir şey. Çok fazla soğuk var. Çok fazla soğuk var. Şöyle göstereyim size hemen dışarıdan toplayıp geldiğim pancar çiçeklerini. Kara lahana çiçeği. Benim ağzım pancara alışkın olduğu için sürekli pancar diyorum ama kara lahana. Sizin bildiğiniz diliyle kara lahana. Biz pancar diyoruz. Çiçeklerini topladım geldim. Bu çiçekler açtığında da gösteririm size. Şöyle açtığında sapsarı çiçek oluyor. O zaman yenmiyor artık. O sarı çiçeklerde o dönemde bir yenmemesi gereken bir madde ürüyormuş. Ama bu şekilde yiyoruz. Hemen ben bunu şimdi suyunu koydum ocağa. Doğrayayım, haşlayayım, kavuracağım. Kavurmayacağım, kızartacağım. Dilim kavurmaya alıştı bu ara. Ama bunu kızartacağım, sizler için göstereceğim. Su kaynadı. Hemen şöyle yıkadım, doğradım, yıkadım. Çok kalın doğramadım. Pancar çiçeklerini de içine bıraktım. Evet. Bir miktar haşlansın. Ondan sonra kızartacağız. Şimdi içerisine birkaç tane pirinç bırakmak istiyorum. Şöyle az bir şey. Çok değil, az bir şey. İkisi birlikte haşlansınlar. Yeni kaynamaya başladı. Biraz daha haşlansın. Evet, pancar çiçeklerimi şöyle haşladım. Süzdüm. Soğuk suyla yıkadım böyle yeşil kalabilsin diye. Şimdi bu karışıma şöyle bir tepeleme kaşık mısır unu ekleyeceğim ben. Tuzunu da içine ilave ettim.
Yumurta kırmayacağım arkadaşlar. Arzuya göre yumurta da kırılıyor. Ama ben yumurtalı sevmiyorum. Ben böyle mısır unlu daha çok seviyorum. Böyle olmasını tercih ettim bugün. Hadi kızartalım. Tavanın altına bir miktar yağ koydum. Şimdi bir miktar da üstünden bırakacağım yağını. Şöyle. Evet. Bir miktar yağ da, sıvı yağ da üstünden bırakalım. Ve alt üst kızartalım. Çevirdim arkadaşlar. Bir tarafı kızardı çiçeğimi. Şimdi bir miktar yine sıvı yağ ekleyelim. Biraz da tarafı kızarsın. Ondan sonra servise hazır. Evet arkadaşlar, karalahana kızartması, karalahana çiçeği kızartması hazır, kızardı. 5 çaylarında veya sabah kahvaltılarında bile biz kahvaltılıklarla birlikte bunu yemeyi, tüketmeyi çok seviyoruz. Çok ayrı bir lezzet. Bilmiyorsanız, denerseniz çok beğeneceğinizi umuyorum. Bilenleriniz vardır mutlaka. Buraya kadar gelmişseniz videomu beğenmiş olduğunuzu umuyorum. Videoma bir beğeni, abonelik de yaparsanız, bildirim zilini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.